Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün e, çok değişik, çok farklı bir şey yapacağız. Bu sefer oyun oynamayacağız. Artık yet, artık dedim ki telefon, e, telefon mu? Oyun, oyunlara biraz ara verelim. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bak. Bugün kendi F N A F kare, F N A F karakterimi oluşturacağım. Kendi F N A F karakterime bak. Kendi F N A F karakterimi oluşturacağım. Nasıl derseniz şöyle şöyle bir uygulama var. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. O uygulama şu. Heh bak. PicsArt P işte şöyle şöyle yazılıyor. PicsArt P I C S A R T diye yazılıyor. Zaten siz PicsArt yazın işte çıkar. Geri F N A F kare istediğiniz şeyi oluşturabiliyorsunuz yani. Bak şimdi artıya tıklayacağız. Bak şu boş şey var ya, heh, buna tıkladık mı? Tamam. Şimdi oluşturmaya başlayalım. Şurada çıkartmaya tıklayak. He. Buraya ne yazayım? Ne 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 ne. Foxy. Bak burada F N A F'ın şeyi var işte, karakteri. Bak. Bir tane karakteri seçecek. Heh, bak kolsuz şey Foxy işte. Tamam bunu koy. Tamam. Şimdi buraya gel. Buraya şimdi şey. Heh. Fresh yazdım. Heh bak. Burada ateş var. Ateşli bir F N A F karakteri olacak. O yüzden dur. Ağzına sığar mı la bu? Dur. Çok küçük olsa. Öyle de görünmüyor. Neyse. Böyle yanmış bir F N A F karakteri. Aa, böyle yanıyor yani. Öyle bir. Daha bitmedi ama şimdi ne koysak ne? Ee, şimdi ah, şunu koyalım, kablo. Kopmuş kablo. Kablo. Hani arkadaşlar kolu yok ya. O yüzden şöyle bunu koluna takalım ki ko- kolu böyle kopmuş diye gözüksün. Tamam. Baksana çok şey oldu. Kolu kopmuş, yanmış. Daha bitmedi. Ee, şimdi na, ne koysak? Şimdi ne koysak?
Dur dur dur. Aa, dur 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 dur. Buldum buldum. Şey. Kan. Kan koyak kan. Kan koyacağız. Ama kan. Dur. E, o, o neydi ya? El izi kanı mı? Dur. Aa, dur dur dur. Şey. Dur. Bir, bir tane böyle şey vardı. Ya o neydi ya? El izi kan el, kan hani böyle el izleri oluyor ya duvarda, kan mesela. Onların ismi dur. Dur başka ne koyak onu düşünüyorum. Dur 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 dur. Ah! Şu şeyi koyak dur. Ama bulabilirsem. Bir tane böyle şey vardı yani, ismi neydi? Dur onu bulabilirsem. Dur. Arkadaşlar bekleyin, ben bir şey bulacağım. Bulup geliyorum. Arkadaşlar aklıma bir şey bir şey geldi. Bakın arkadaşlar buraya spider yazdım. Böyle örümcek şeyi var ya. Baba çok güzel bir şey yapacağım. Ama tabi dur. Şu örümceği mesela. Hey bak şu, şu FNAF'ın karakteri olacak, tamam mı? FNAF'ın. Ya işte şu ortasını sileceğim, kolları olacak e, FNAF'ın işte. Örümcek kolları ya. Biraz küçült. Şöyle yapıştır, tamam. Şimdi ortasını sileceğiz. Örümcek kısmını. Şöyle. Tamam. İyi oldu mu derseniz. Tamam. Kolları uygun oldu mu? Bence uygun oldu. Bence güzel oldu da. Başka koyulabilecek bir şey. Başka ne koyak?
Dur dur dur. Tamam, buldum ne koyacağımızı. Şapka. Şapka biraz... Şapka sığmıyor ki kafasına. Ya şapka olmasın. Neyse bu kadardı işte FNAF karakterimiz. Güzel oldu mu? Bence güzel oldu çünkü kolu kopmuş kablo. Bir de örümcek kolları. Bir de böyle yanmış üstü. Yani bence güzel oldu. Hani güzel oldu diye. Hani güzel oldu diye sayabiliriz bunu. Şimdi de yav reklamına. Reklam senin ananı var ya, ananı, o ananı. Lan çık şuradan. Bu da bilerek çıkmıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi atla dedim. Tamam, şu an çok güzel oldu. Şimdi bakın o nerede o? Lan nerede? Heh, bakın arkadaşlar. Bakın oluştuğu oluşturduğum karakter burada bakın. Yahu. Bakın arkadaşlar, o oluşturduğum karakter şurada. Oluşturduğum karakter çıkıyor burada. Şey yani. Oluşturduğum karakter burada gözüküyor. Çünkü yaptım yani. Neyse arkadaşlar, yani bu videomuz bu kadardı. Eğer part ikisi gelsin istiyorsanız bu videoya kaç like? Bak az isteyeceğim gelsin. beş like. beş like gelirse part ikisi part ikisini çekeceğim. beş like gelsin part ikisi direkt çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanal, kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yapacaksanız bay bay.